Ortakent Yahşi Yalılarını Geliştirme ve Mavi Bayrak Derneği OYDER uzun süren sessizliğini bozarak Ortakent Yahşi yararına tekrar hizmet etmeye başlıyor.
Sen İstanbul'a gider misin?
altmış kişiye yakın dernek üyesi önceki gün Ortakent'te Kefir Restorant'ta bir araya gelerek Yahşi için yapılacak projeleri görüştü. OYDER üyeleri bin dokuz yüz doksan dört yılında kurulan dernek faaliyetlerini Ortakent'in belde belediyesi olmasının ardından askıya almıştı. Yapılan toplantı öncesinde konuyla ilgili bilgi veren OYDER Başkanı Ahmet Aras, uzun süredir herhangi bir faaliyette bulunmayan derneğin Muğla'nın büyükşehir olmasının ardından Bodrum'daki belde belediyelerinin kapatılması nedeniyle Ortakent Yahşi Mahallesi'nin sorunlarına çözüm bulmak için tekrar aktif olarak faaliyete başlayacağını belirtti. Ahmet Aras konuşmasına şöyle devam etti.
OYDER bin dokuz yüz doksan dört yılında kurulan bir dernek. bin dokuz yüz doksan dört yılından günümüze kadar e, faaliyetlerini sürdürmüş ama zaman zaman azalarak, zaman zaman çoğalarak e, sürdürmüş. E, bin dokuz yüz doksan dokuz yılından sonra Ortakent Yahşi belde olup belediye olunca dernek yetkilerini e, kullanmamış, artık belediye bu işi devam ettirmiş. Ama belediyemiz alındıktan sonra artık buradan OYDER önem kazandı ve tekrar e, biz e, OYDER'i faaliyete geçirmek için bugün burada bu toplantıyı düzenledik.
Nedir projeler? Önümüzdeki dönemdeki projeler?
E, projelerimiz derneğimizin faaliyetlerini etkinleştirmek ve geliştirmek, e, sosyal sorumluluk e, alanlarında bulunmak, e, oralarda faaliyet göstermek, yine beldemizin ihtiyaçlarını kamu kuruluşlarıyla, yerel yönetimlerle görüşerek e, gidermeye çalışmak. E, sonrasında e, yine e, diğer derneklerle iletişim kurmak, e, yardıma muhtaç kesimlere e, yapabildiğimiz ölçüde yardım etmek. E, ama asıl olarak OYDER'in varlığı hakkında e, il, ilçe, mahalle, hatta ülke bazında bir farkındalık yaratmak.
Mimar Barış Aras, işletmeci Öncel Erkal, Dernek Genel Sekreteri Turizmci Asude Taş, Turizmci Sami Eriş'ten oluşan beş kişilik dernek yönetiminin en kısa sürede olağanüstü seçimle bir genel kurula gideceğinin altını çizen OYDER Başkanı Ahmet Aras, böylece tüm üyelerin desteğini de almış olacağız. OYDER'in şu an aktif altmış üyesi var ve bu üye sayısını da arttırmayı hedefliyoruz dedi.